Susmak ağacına dizdim incileri. Sen sağlam kal, bir ben incineyim. Sana kötü olan her şeye kinci benim. En güzeli sensin ve en güzel inci benim. Yağmur, en güzel seninle yağar. Seni anlatıyor en ücra yere düşen damlalar. Hangi kör noktaya varsam, orada var dağlar. Sana kavuşmak, ihtimallerden güçlü bir bağ. Ne olur yaklaş, uzak durma göğsümden. İstemiyorsan, bir an bile sana gözükmem. Yanar her an, her dakika, sensiz bu ten. Yaklaş, güzelleşsin her kelimesinde sözlükler. İçim bana düşman, dost olan gülen yüzün. Bahar eder yüzün her kışı, her güzü. Sensiz karanlığa boğulurum, görmez gözüm. Boğacaksan da sen boğ. Göreyim yeter ki o gül yüzü. Her giden dönmeyecek gitti o yerden. Ama sen dön, beklerim, seni bir an yermem. Çünkü sana doymak mümkün değil bir yerde. Aşarım her dağı, her engeli, yeter ki yer ver. Gönlümün kaldıracağı bir nazın var. Bıkmaz gönül sevdiğinin bir an nazından. Yazamaz seni benden başkası, nazım var. Varsın diye kalemim güçlüdür nazımdan. Biliyorum, senle anlam bulacak vuslat. Bir sana acemiyim ve bir sana usta. Yoruyor beni her şeyden daha fazla sana susmak. Ya sev artık, ya gel, ya din bende ya da uslan. Tüm saklı bahçelerden daha güzelsin. Ben sana, sen benim yurduma özelsin. Bana görün, her yanımı dolduran bu özlemi sil. Sakınıyorum seni her yerden. Gel, gözlerime sin.
Ben de hep yenisin. Senden gayrısı hep eskir. Varsan silerim her karanlığı ve yeisi. Hala sevemiyorsan buradayım. Sen de ezgit. Ben eskitemedim seni. Sen bu kalbi eskit. Duvarlara çarptım, bir daha sana estim. Ciğerlerime doldurduğum nefestin. Sana dolmuyorsa, sana gelmiyorsa, sana varmıyorsa, her yer bana kafestir.